Sonsuz Oyun kanalının yepyeni videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyorum ve efsane bir videoyla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Videonun başındayken like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve ben hızlısından videoya başlıyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Daha öncesinden de sizlere haberini verdiğim Clash Royale'deki efsane kutu açılımı ve yükseltme videosuna hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum tekrardan arkadaşlar. Bugün kutu açacağız, yükseltmeler yapacağız. Yeterince altınımın olduğunu düşünmekteyim ve yeterince daha altınımın geleceğinden eminim arkadaşlar. Aynı zamanda bugün cadı evimizi açacağız. Biraz üzüntülüyüm, biraz da mutluyum arkadaşlar. Sebebi ise şu. Şöyle göstereyim sizlere. Neredeydi? Bir dakika. Şuradan bir cadıma gelebilirsem ben. Cadım neredesin kardeş? Bak ya, bak ya, bak ya. Neredesin? Aha buldum. Şöyle bilgi dediğimiz esnasında evrime geçelim. beş parçacığı var ve son bir parçacığı eksik. Şuradan yan tarafa tıkladığımız esnada ise buradan hepinizin bildiği gibi üç tane evrim parçacığı gelecek. Ben de bir önceki sezonun bitiminde kanalımdan videodan videolardan görebilirsiniz arkadaşlar. Evrim parçacıklarımı iki tanesini cadıya vermiştim. Ve şu anda görüyorum ki o iki tane evrim parçacığı hiç oldu gitti diyebiliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun dedikten sonra hızlısından şuradan ilk başta Ruh İmparatoriçesi'nin görevini tamamlandığından mütevellit olan elmasımızı bir çekelim. Biraz yanlış bir cümle oldu ama anladınız siz arkadaşlar, sıkıntı yok. Ve aynı zamanda arkadaşlar buradan geleceğiz biraz sonra sizlerle birlikte. Hadi kardeşim artık aşağı in be. Hadi kardeşim be. Buradan efsanevi kral sandığını da sizlerle birlikte biraz sonra açacağız diyelim arkadaşlar. Şöyle bir yan tarafa geldim. İlk başta hızlısından şu kutuları açmak istiyorum. beş yıldız. Bir tane evrim parçacığı, iskeletin evrim parçacığı. Yani iskelet ordusu. Pek önemli değil gibi geldi bana ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. beş yıldız yazması bile güzel. dört yıldız. Çok güzel. Savaş flaması, bunu kullanabiliriz. Devam. üç yıldız yazı. Bu sandıklar cidden güzelmiş ya. Baya güzelmiş yani. Hoşuma gitti. beş yıldızla başladık. Baya güzel bir video başlangıcı oldu diyebiliriz. Ve cadımızı da evrimini açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bir hayırlı uğurlu olsun uzalı. Diğer evrimler, diğer sandıklar önemli değil. Onu bir shorts videosunda açalım diyelim. Ve şuradan gelelim arkadaşlar hızlısından. Nerede bizim cadımız? Kullan. Ruh İmparatoriçesi yerine aldım. Ve evrimini de Valkyrie yerine attım arkadaşlar. Bu desteği şöyle bir deneyeceğiz biraz sonra sizlerle birlikte. Şurada açmamız gereken bir iki sandığımız var. Onları da sizlerle birlikte açalım. Ardından pesimize geri dönelim. E ben zaten biraz önceki bu açtığım flamayı alacakmışım.
Hay ben böyle iş ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuradan gelelim. En başa çıkalım kardeşim. Haydi. Açmaya başlayalım yavaştan arkadaşlar. Bir defa daha dört yıldız veyahut da beş yıldız görmek istiyorum arkadaşlar. dört yıldız çok büyük bir ihtimalle görürüz de beş yıldız da görmek istiyorum diyelim. Bu elmaslar sayesinde de biraz sonra sandık açacağız. Yani istediğim efsanevi yok da. Yani bir kartlar kitabı olur. Şu dev sandıktan bir tane efsanevi olabilir mesela. Veyahut da hmm, evrim parçacığı olabilir. Şöyle taşı da tekrardan aldıktan sonra iki yıldız yazdırdık. dört yıldız lazım, beş yıldız lazım kardeşim. iki yıldız bizim işimizi görmez. iki ile başlayıp iki ile bitiyorsun bak Supercell. Güzel başladın, güzel devam et. Şimdiden söylemeyeceğim sana ama biraz sonra az daha dört yıldız beş yıldız vermezsen ağzımdan çok büyük küfürler çıkabilir yani, açık açık söyleyeyim. Bak ya, bir yıldızla başlayıp bir yıldızla bitiyor ya. Ne biçim bir adamsın lan sen? Ne biçim bir sandıksın lan sen? Bir tane efsanevi ver şu sandıktan. Bir tane efsanevi. Sıradan verdin. Yapma be, vermedi. Yani ender, sıradan ender destansı diye gitmesi lazım. Öyle bir şey yapmadığı sürece sağlık olsun diyebiliriz arkadaşlar kendi açımızdan. Şöyle şunları alalım. Bu hiç önemli değil. Belki değiştirebiliriz arkadaşlar. Çünkü geçen sezonlardan hoşuma giden bir iki çerçeve falan gelmişti. Onları kullanabiliriz. Değiştireceğim değiştireceğim sürekli unutuyorum arkadaşlar. Gerçi bizim şu anda kendi kullandığımız da güzel de. Yenilik her zaman iyidir arkadaşlar. Evet, işte bu kadar. Destansı sıradan ender diye gitti ve efsanevi verdi Supercell. Dev sandıktan uzun bir süre sonra bir tane efsanevi gördük. Gördüğümüz kart balıkçı ama hiç önemli değil. Efsanevi efsanevidir diyelim ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. İki yıldızdayız. Devam ediyoruz. İki yıldızla başlayıp iki yıldızla bitme. Bak böyle yapma. Bak canlar yanar. Çok canlar yanar. Bak ya, bak ya, adama bak ya. Neyse Allah'tan güzel başladı. O yüzden şimdilik bir şey demiyorum. İki yıldız devam edelim. Şu dev sandıktan da bir tane efsanevi gelir mi acaba? Hızlı hızlı açtım. Gelmedi ama üç yüz otuz iki tane sıra... Aman. Elite Joker kartı geldi. Hiç çoktan iyidir. Şöyle beş yüz altına kabul edelim. Devam edelim. üç yıldız tamam kardeş. Bir tane daha dört yıldız ver. Bak beş yıldızdan vazgeçtim artık. Çünkü kırklara kadar dayandık. dört yıldız mükemmel. Juk dedi oturdu. kırk altı bin hiç yoktan iyidir. Altına da çünkü bayağı ihtiyacımız var arkadaşlar. Bayağı kart yükseltmesi yapacağız diyelim bu video içerisinde. Şöyle taşımı da aldıktan sonra iki yıldız. Bir beş yıldız daha verir misin kardeş? Acaba diyorum yani dört yıldızı tamam gördük, teşekkürler. Bir beş yıldız daha. Kaç tane el joker kart aldık? beş yüz kırk altı tane. Çok güzel. Şu beş yüze dönüştürmeyelim artık, gerek yok. Bir dört yıldız daha. bin yedi yüz sekiz tane kraliyet paketi. Ne işime yarayacak peki kardeş? Hadi merak ettim, soruyorum sana, ne işime yarayacak?
Devam edelim. iki yıldız yazdırdık. Devam ediyoruz yolumuza arkadaşlar. Sizler de videonun ortalarındayken like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar diyelim. Bir dev sandığımız daha geliyor. Hay maşallah. Yağmur gibi yağdırıyor elit joker kartları arkadaşlar. Yağmur gibi. dört yıldız bir daha. üçüncü dört yıldızımız. üç tane şampiyon joker kartı geldi. Elim ayağım titredi şu anda. Elim ayağım titredi. Bir konuşamadım, fark ettiniz zaten arkadaşlar. Güzel oldu, güzel oldu. Bir dört yıldız daha. Arka arkaya iki tane dört yıldız. Mükemmel oldu, mükemmel oldu. Mükemmel bir başlangıç. Mükemmel bir devam ediş. Mükemmel bir kapanış yaparız. Videoyu sonlandırırız diyelim artık arkadaşlar. iki yıldız daha geliyor. yüz kırk beş tane elit joker kartı daha. Hay maşallah. Kaç tane daha geldi? altı yüz altmış altı tane. Ne kadar da güzel bu oldu bu böyle ya. Yani kesin bir seviye atlatamayız yani, bir kartı on beşe gönderemeyiz arkadaşlar ama gitgide yakınlaşıyoruz diyebilelim. Bir evin parçacığı daha geldi. Hayırlı uğurlu olsunuzu alırız. Altınlar yağmur gibi yağıyor. iki yıldız, yedi tane topçu. Çok da işime yaradı benim, biliyor musun? Öyle böyle değil yani. Bir yıldız, yirmi dokuz tane joker kartı. Tamam kardeş, sıkıntı yok. Dev sandık bir daha. İksir golemi vermeydin iyiydi. Yani dev sandıkları artık gördüğünüz gibi beklemiyorum hiç arkadaşlar. Efsane falan gelmez bir iki yıl daha. O yüzden yolumuza devam. Şunu bir beş yapar mısın? Ya dört yaptım, beş yap bari be. otuz iki tane destansı joker kartı. Kullanılır. Bunları da kullanırız biraz sonra arkadaşlar. Devam ediyoruz. üç yıldız yazdı te-, tekrardan. on bir bin altı yüz altın. Hiç yoktan iyidir. Tekrardan bir üç yıldız. Bu kraliyet paketi ne lan bu oyun böyle? Kullanmayacağım kardeşim. İstediğin kadar ver. Kullanmayacağım yani. Bak hala daha veriyor. Hala daha veriyor. Ne kraliyet paketine evrim mi gelecek nedir yani? Tabii ki de arkadaşlar öyle bir bilgi biz alamayız. Biz daha küçük YouTuber'ız ama sizlerin desteğiyle ilerleyen zamanlarda inşallah belki bir Supercell neydi o? Anladınız siz onu arkadaşlar. Bir anlaşma yapılabilir belki çok ilerleyen zamanlarda diyelim. Tekrardan iki yıldız yazdırdık. Ver son olarak bir üç yıldız. Neyse sıkıntı yok. iki yıldız da olur. yedi tane topçu birliği verdi. Devam. Buradan başka yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. beş tane ne kaldı? O iksirlerden kalmıştır. Önemli değil. Şimdi şurayı bir toparlayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Nereden itibaren alabiliyoruz? Kardeşim ben bunları almadım ki. Niye alamıyorum şimdi? Ha iyi tamam, alabiliyormuşum. Sıkıntı yok kardeş. Şöyle bir elli elmas. Aman el-, elli elmaslar da çıktı ya. elli tane Ender Joker kartı. iki, yirmi üç bine de ulaşmışız.
Elit Joker kartında elli tane Ender Joker kartı bak. Yanlış yerlere gidiyor kelimeler. Sıkıntı çıkmasın. Şuradan bir on tane destansı Joker kartı daha aldım. Bir tane efsanevi Joker kartı ve bir tane de şampiyon Joker kartını çekmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Daha bitmedi arkadaşlar. Tabii ki de daha bitmedi. Efsane kutu açılımı dememize sebebi bu. Daha çünkü burada baya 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 sandıklarımız mevcut. Şunları bir alalım kardeşim. İki yıldızla başladık. Devam. Hoppa, ben her seferinde buraya mı gireceğim ya? Bak öyle bir şey olmasın. Öyle bir şey olursa canına sıkılır. Yapma. Her seferinde böyle gir çık gir çık gir çık. Sıkıntı olacaktır bizim açımızdan. Neyse, sağlık olsun sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu ne biçim bir bug'dır ya. Bu ne biçim bir bug'dır ya. üç yıldız okey kardeşim. yüz on altı tane Valkür verdi. beş yüz seksen tane Elite Joker kartına döndü. Hiç yoktan iyidir. iki bin tane Elite Joker kartımız daha geldi. Düzeldi galiba sanırsam şu pozisyonda. Yo, sandık açtığımız sürece düzelmiyor arkadaşlar. Belki çok fazla tıkladığım içindir. Bir yavaş yavaş tıklamayı deneyeceğim. Bunlardan neden üç tane basma hakkı veriyor? Neyse. Bak ya bak ya, her seferinde aynı şey ya. Neyse, sıkıntı yok. Buradan güzel bir şey var. iki yıldız yazıldı. Pek güzel bir şey gelmeyecek. Altın iyidir. İyidir, hoştur. Sıkıntı yok kardeşim. Aşağılara iniyoruz. üç yıldız, pardon iki yıldız, yüz on altı tane Elite Joker kartı daha geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. iki bin beş yüz tane daha Elite Joker kartı geldi. Tekrardan açıyoruz. Bir yıldızla başladı, bir yıldızla bitti. Sağlık olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok. Devam. iki yıldızla bir üç yıldız görelim la. Bir tane üç yıldız görelim la, çok bir şey istemiyorum. Adama bak ya. Devam. Bir yıldız. Tekrardan bir yıldız. Ne kadar da güzel, ne kadar da güzel. Devam ediyoruz. Sizlerle birlikte arkadaşlar. otuz bir bin beş yüze neredeyse dayandık diyelim arkadaşlar Elite Joker kartında. iki yıldız yazdırdık. Devam. yüz on altı tane iskelet ejderhalar. Ben de çok kullanırım arkadaşlar iskelet ejderhaları. Tabi. iki yıldız. Okey kardeşim. üç yıldız görmeyeceğiz herhalde biz bu videoda daha fazla. Sağlık olsun. üç dört tane dört yıldız gördük zaten. Bir tane beş yıldız gördük. Hiç yoktan iyidir diyelim. Asıl önemli olan Mega Yıldırım sandığına geçiş yapalım arkadaşlar. Bunun ismi Mega Yıldırım sandığı olması lazım diye hatırlıyorum ben. doksan dört tane Elite Joker kartı daha. üç yüz elli dokuz tane Elite Joker kartı daha. on yedi tane Goblin kulübesi. yirmi bir tane üç silahşörler. yirmi yedi tane şifacı. Efsanevi bile vermedi lan sandık. Yok artık. iki yüz kırk tane de Elite Joker kartı verdi. Şu kafesi çevirelim biraz. Yok kardeşim, hiç gerek yok. Buz golemi de önemsiz. Pekka olur kardeş. Eyvallah. Şifacıyı döndürelim. Tamam, fırında iş görür. Seni döndürelim. on yedi tane iyileştirici iş görmez.
Şüpheli çalı önemli değil. Tamam, felaket kulesi olur. Hiç sıkıntı yok. Diyelim yolumuza devam edelim. Geldim kardeşim sana. üç yıldız gördük son defa. Çok güzel. yüz on altı tane şifacı nereden çıktı ya? Şifacı ne alaka ya? Buradan bir tane de goblin, güçlü madenci. Goblin madenci nereden çıktı ya? Güçlü madenci aldık arkadaşlar. Onu bir sonraki seviyeye gönderebiliriz arkadaşlar. Elimizde o kadar parçacık var. Düşünülebilir. otuz beş bine doğru da gönderiyoruz. Elit Joker kartlarımızı bir sonraki kutu açılımı videosunda çok büyük bir ihtimalle bir kartı on beşinci seviyeye yollarız diye düşünmekteyim şahsen ben arkadaşlar diyelim. Şurada bir sandığımız daha mevcut. Bu sandığın ismini vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. altmış üç tane oklar, iki tane ayna, üç yüz yirmi sekiz tane kraliyet devi, o da Elit Joker kartına dönüştü. Yalnız iki tane sandıktan da efsanevi alamadık ya. Sağlık olsun, sağlık olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bozdan illaki efsanevi vereceksin. Kaçışın yok. Haydi bismillah dedim, tıkladım arkadaşlar. Kanalımız uzun bir süre sonra bu sandığı açma şerefine layık oluyor diyebiliriz arkadaşlar. yetmiş tane sıradan joker kartı, yirmi tane diyebiliriz ya da on dokuz tane diyelim. Ender joker kartı, altı tane destansı joker kartı, iki tane ver. Bir taneyi ne yapacağım ben ya? Buzda Roket Max'a aman bir sonraki seviyeye gitmeye yakın. O yüzden roket aldım. Tüf tüfçü severiz. Hmm, Elit Joker kartı lazım kardeşim bize. Elit Joker kartı lazım kardeşim bize. üç yıldızda aman üçüncü hakkımızda parıl parıl yanmaya başladı. Hızlısından bastım, ver güzel bir efsanevi alalım gidelim direkt. Ne veriyorsun? Buz büyücüsü. Bence cehennem ejderhası ya. Buradan balonu seçelim. Balonu seçelim. Hmm, Boss haydutu verirsen çok güzel olur. Ver boss haydutu. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin sen. Şöyle hemen dört bin tane elit joker kartını daha almış bulunmaktayım arkadaşlar. Tamamdır. Tadından yenmez. Elması sıfırladık ama hiç önemli değil. Uzun bir süre sonra efsanevi kral sandığı açmış bulunduk bu hesapta arkadaşlar diyelim. Şöyle bir yan tarafa geçtim. Koleksiyon dedim. Şuraya bir tıkladım. Şunu kullan diyeceğim. Nereye atabiliriz? Nereye atabiliriz? Hmm. Yani bilemedim şu anda ya. Biraz kalsın, biraz beklesin onlar. Çok fazla önemli değil arkadaşlar onlar. Bunu kullanabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Bunu nereye atabiliriz? Bir tane sana net yolladım. Tamam, sen bir yerden çık. Şöyle tekrar kullan dedim. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hmm. Şöyle versem elimizde kaç tane var? Tamam, yedi tane. Direkt atalım arkadaşlar. Orducu bir sonraki seviyeye çıksın. Bulamadığım efsanevi yok zaten. O yüzden sıkıntı yok. Neyi de kullanabilirim ilerleyen seviyelerde? Hiçbir yerde kullanamam gibime geliyor arkadaşlar. üç tane joker kartımızı da buraya attık, geçti. Tamamdır. Sıradan joker kartlarına başlayalım. Neye yollayabiliriz? Neye yollayabiliriz? Neye yollayabiliriz? Yarasalar olur. Yarasalar mantıklı olur.
Geri kalanını da buzluğuna mı gönderelim? Başka birisi var mı? Yok be kardeşim, buzluğuna direkt yollayabiliriz. Tamamdır. Enderlere geçiyoruz kardeş. Sizler de videonun sonlarına doğru like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Bence direkt deve yollanız. En mantıklısı dev gibi durdu. Şöyle kırk sekiz tane de destansı joker kartımız var. Onları da harcayalım. Şöyle beş tanesini ilk önce Barbar Valine verdim. O bir aradan çıksın. kırk üç tane daha var. Pekka'yı maxlayabilirim. Aman on iki, on üçüncü seviyeye gönderebilirim. Hatta on üçten de on dörde yollayabilirim Pekka'yı. Olur, mantıklı olur. Şöyle bir yükseltmelere geçelim o zaman arkadaşlar. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Ne kadar altınımız var? yedi yüz altmış beş bin altınımız var arkadaşlar. Hepsini harcayacağız. Harcayabildiğimiz kadar hepsini harcayacağız. Şöyle bir Pekka'yı aradan çıkartalım. Daha başka maxlanması gereken önemli olan bir kartım varsa, mesela balon gibi balonu maxlayabilirim. Destansı kartlar kitabım da var çünkü. Onu orada kullanmayacağız da nerede kullanacağız diyebiliriz yani. Özellikle de bu videoda kullanmak daha da güzel olur bizim açımızdan. Şöyle üç yüz seksen tane daha geldi. Balonu zaten maxlamışız. E ben bunu biraz önce değiş tokuş yapmamışım mıydım kardeşim? Neyse devam. Devam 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 devam. Oduncuya bir seviye daha verdik. Anga kuşumuza bir seviye daha verdik. Aynı şekilde büyülü okçumuza da. Hoppala, altın su gibi eridi ya. E nasıl olacak bu iş? Pek hoş olmadı ama bu. Açık açık söyleyeyim yani. Şimdi aşağılarda basmamız gereken bir şeyler var mı? Mesela ben bunu direkt basarım arkadaşlar. on beş bin altınım kalır ama hiç önemli değil. iki bin altı yüz doksan dokuz tane elit joker kartı geldi çünkü. Bir de pompacımız da var bir o kadar. Bundan daha fazla gelecek ama ve lakin yapacak bir şey yok. Altınımız bitti. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir, bir maçta şu destemizi atalım. Ardından da videoyu sonlandıralım diyelim arkadaşlar. yirmi dakikada on yedi on sekiz dakikada bence aşırı güzel bir kutu açılımı videosu çekmiş bulunmaktayız diyelim. Kanalımızın en iyisi olabilir. Yakın zamanda geçen sezonda da çok güzel bir kutu açılımı çektik. Ama ve lakin bu ondan da daha iyi diyebiliriz. Ama o birinci hiç vurmadı ya. Bu pek hoş olmadı kardeş. Şöyle şu tarafa doğru bir tane seni attıktan sonra şöyle şu tarafa doğru bir tane de seni attık. Ama fişekçi senin onlara tek atman lazım da be kızım be. Tamam çok güzel. Ama mega her türlü sekti, bu hiç hoş olmadı. üç bin altına düşmeyelim. Düştük. Düştük. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi yavaş yavaş arkadan bir tane cadı bırakabiliriz. Cadı kullanmayı da seviyorum arkadaşlar. Uzun zaman oldu kullanmayalı. Tekrardan sağlığa dönmesi güzel. Bakalım evrimi iş yapacak mı yoksa Valkyrie evrimine geri mi döneceğiz? Dönmem gibi düşünüyorum ama belli de olmaz yani arkadaşlar. İş görmezse döner geçerim direkt, hiç uğraşmam. Niye uğraşayım ya? Şuradan arasından bir tane mega şövalye bıraktım. O cadı onları temizler mi? Aslan cadım benim be. Onları temizledi. Şöyle bir tane de çarpma bırakalım.
Hızlanıp gelip vuracak mı o? Yo, hızlanmadı. Tamam, hiç sıkıntı yok. O kadar hasar yiyebiliriz. Kule canlarını eşitledik olarak düşünebiliriz. Biz de güzel bir hasar vurduk mega sayesinde. Şuradan bir tane havai fişekçi bıraktım. Şöyle öne doğru bir tane Valkyrie bıraktım. Ama o balon bizim canımızı baya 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 sıkacak. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O kuleyi verdik. Arkadan bir tane evrimli cadıyla başlayalım arkadaşlar. Sağ kuleye doğru oynayacağız bu saatten sonra. Yani evrimli cadıyla olan ilk maçımı da kaybetmek istemezdim ama sağlık olsun sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kaybettik gibi duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir ufak bir kaydı kesmiş olabilirim. Lütfen kusura bakmayın diyorum. Şöyle hızlısından bir atak daha başlattım. O, o prens nasıl bizim biniciye gitmedi ya? Konuşmayı da unutmuş olabiliriz biraz da. Şöyle hiç hasar yemeyelim. Çok güzel. Şuradan arkadan bir tane cadı bıraktım. O sağ kuleyi almamız lazım. Ufak bir videoyu kestim biçtim arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın diyorum tekrardan. Arkadan bir tane mega şövalye başlayalım. Pardon, önden oldu bu ama. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir öfke. Arkası bir tane çatma. Çok güzel, sağ kule bizim. Cadımız da orada yaşıyor ve evrimlisini de döndürmeye başladık. Hmm, fişekçi arkası mega yapmamız lazım. Cadı daha sonra gelir arkadaşlar. Şöyle tam üstlerine doğru bir tane mega. Yapma be kardeşim be. O balon çok vuracak. Kuleyi vermeyelim. Verdik. Sağlık olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha fazla evrimli cadıyla video gelebilir. Çünkü sevdiğim bir kart biliyorsunuz. Şöyle tamam dedikten sonra çıkışımızı da verelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Şöyle son defa şu sandığı da açtıktan sonra kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.